Bir bakalım. Mehmet Yılmaz ne demiş? Kişisel gelişim kitapları bence anlamsız. Bu şey ses efektim yok. <gasps> Demek. <laughs> Maymun gibi ağaca tırman tavsiyesi veriyor. Şimdi ben bunu çoğu insandan duyuyorum ya da daha doğrusu çok eline çok fazla kişisel gelişim kitabı okumamış ya da çok fazla demeyelim de doğru kişisel gelişim kitaplarını okumamış insanlardan duyuyorum. Genelde kişisel, mesela geçen bir arkadaşımla D&R'a girdik. Bir tane finanstan falan konuşuyorduk zaten o günde kahve içerken. Bir tane böyle Türk yazarın finans kitabına baktık. Abi hani kişisel gelişim rafında açıyorsun finans kitabı. Zengin olmak için zencefilli bir şey <laughs> karıştır diyor, vücuduna mı sür diyor, iç mi diyor. Türk bir yazar, kimdi hatırlamıyorum. Abi düşünebiliyor musun? Yani böyle bir kitap yazmış koymuş rafa ki satılıyor. Yoksa onu yayın evi basmaz yani. Şimdi tabii ki böyle kişisel gelişim kitapları okursanız, genel anlamda konuşalım ki çoğu insan bu şekilde düşünüyor. Bu şekilde kitaplar okursanız elbette anlamsız gelecektir ama gerçekten yani hayatınızı değiştirebilecek çok büyük bakış açıları katabilecek kitaplar var. Örneğin işte The Millionaire Fastlane mutlaka bence okunmalı ya da ne bileyim Awaken the Giant Within, içindeki devi uyandır. Aklıma bakayım abi, Obsidian'a yazdım ben. Bunu videolaştıracağım. Yani benim hayatımı değiştiren 10 kitabı ya da 9 kitabı size anlatacağım. Bakayım. Benim için mesela How to Win Friends and Influence People, etkili dost kazanma sanatı galiba Türkçesi. Dale Carnegie. Abi mesela bu kitabı okuyup da benim ilişkilerime hiç katkısı olmadı ya diyen bence imkansız ya. O kadar güzel bir kitap ki. Ya mutlaka hani ilişkilerinizde herhangi insanlara karşı daha etkili bir insan olmak istiyorsanız ya ne bileyim daha iyi arkadaş kazanmak istiyorsanız işte karşı tarafın sizi çok sevecen demesini istiyorsanız ya da ne bileyim işte çok iyi bir dinleyici, çok iyi bir konuşmacı diyebilmesini istiyorsanız How to Win Friends and Influence People kitabı yani. Mesela Models, modeller galiba Türkçesi yine bu da. Mark Manson. Erkekler için dating hayatınız kötüyse abi muazzam değiştirecek bir şey. Ama ya bütün bu kitapları okuduğun zaman ya da işte spesifik olarak sen hayatında bir konuda sorun yaşıyorsundur. Bu konular hakkında yazılmış iyi kitapları okuduğun zaman hayatın değişiyor. Öyle söyleyeyim. Yani kişisel gelişim anlamsız değil abi. Hani senin okuduğun kitaplar o sırada yanlış kitaplar olabilir. Ya da çok saçma, evet. Kişisel gelişimi çünkü herkes eline kalem alıp bir şeyler yazıyor. Çünkü kişisel gelişim clickbait abi bir yandan da. Clickbait'e açık bir şey. İnsanlar kolay yoldan para kazanacaksın diye kişisel gelişim kitabı yazıyor. Onu alırsan okursan anlamsız tabii ki. Ama güzel şeyleri alıp okuman lazım.
Ben de kişisel gelişimi hiç sevmem. Vay be, izleyicilerim beni tokatlayacak. Gerçi kişisel gelişim videoları çektiğimde de görece az izleniyor, evet. Yani bir dopamin hakkında bir video çekmiştim. O biraz daha fazla izlendi. Neden bilmiyorum ama. Kişisel gelişim şöyle düşün dostlar. Yani sevmiyorum, nefret ediyorum demeyin bence. Kişisel gelişim sizin kendinizin daha iyi versiyonunu olmanızı sağlamak demek. Ben şu an en iyi versiyonumdayım diyorsanız acaba öyle misiniz? Onu da bir düşünün. Yani yok abi ben zaten en iyi versiyonum. Acaba yani sabah ya bu arada hani kişisel gelişim deyince insanlarda negatif şeylerin olmasının nedeni de belki hani işte ne bileyim yani sosyal medya kullanmayacağım, onu kullanmayacağım, bunu kullanmayacağım, onu yapma, bunu yapma değil. Yani kişisel gelişim aslında bu demek değil. Bunları öğretiyor. Bunları nasıl yapabileceğinizi öğretiyor ama bunları yapmak zorunda değilsiniz. Yani sosyal medya kullanmak istiyorsan hala kullan ama sen mesela günde 6 saat sosyal medya kullanıyorsan, hayatında yeni yetenek öğrenmiyorsan zaten 10 sene sonra bu sana kötü kötü bir şekilde geri dönecek. Kişisel gelişim senin bu hataya düşmemeni sağlıyor bir yandan. Dolayısıyla hani bunu kötü olarak düşünmeyin. Hayatınızda illa belli konularda herkesin güçlü yanları ve zayıf yanları var. Mesela sen mantıken ne bileyim işte bir şeyleri yapbozda iyi olabilirsin. Sallıyorum mühendislik için beynin çok iyi çalışıyor olabilir. Ve işte ne bileyim yazılım falan çok iyi yapıyorsundur. Kafan bu işlere çok iyi yatıyordur. Geçmişte gelen belli başlı şeylerden dolayı belki ailenden belki ne bileyim çevrenden dolayı falan. Ama belki de sosyalleşme konusunda kötüsündür ve bu konuda tecrübe edinememişsindir. Bu konu hakkında sıkıntılar yaşıyorsundur. İşte bu konu hakkında yazılmış bir kitap var abi. How to Win Friends and Influence People. Bu kitabı açıyorsun, okuyorsun ve bu konu hakkında daha önceden çok büyük tecrübesi olan, çok fazla kişi öğretmiş bir kişinin tecrübelerini dinliyorsun ve bunları hayatında uyguladığın zaman sen o konuda da ilerlemiş oluyorsun. Yani herkes her konuda şahane olamaz. Ben de dahil, siz de dahil. Ama bir konu hakkında kendinizi geliştirmek istediğinizde işte bu kitaplara başvuruyorsunuz yani. Dolayısıyla hani sevmem, nefret ederim, şöyledir, böyledir demeyin. Eksik olduğunuz bir konuda şans verin derim. Ama güzel kitaplara şans verin. Yani önerilen kitaplara şans verin biraz daha. İşte mesela sallıyorum ben dating konusunda sıkıntılar yaşıyordum. Ne okudum? The Game. The Game okudum. <laughs> The Game'de okudum da o biraz artık uçuk oluyor. Models okudum. Modeller. Mark Manson takip ederim, tavsiye ederim. Az önce de söylemiştim. Falan filan. Yanından ben dahil insanların ön yargısı olmasını normal buluyorum Gökhan. Gökhan doğru diyorum ya işte sen yayının o kısmında yoktun belki ama işte birisi Türk birisi finans kitabı yazmış. Zencefilli çay mı iç diyor. Zencefilli bir yerine sür mü diyor. Öyle zengin olursun diyor. Tabii şimdi böyle yazılan kitaplar okunduğunda öyle. İnsanların ön yargısı olması normal. İşte ben bu ön yargıyı kırmaya çalışıyorum. Bütün kitaplar böyle değil. Doğru kitapları bulursanız hayatınız baştan aşağı değişebilir.